Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak da bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğimiz videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Kolay bir model anlatacağım. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Çıtı pıtı bir model oldu. Şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Ben araya dört tığ battı boşluğu vermişim. Öncelikle ilk başlıyor gibi göstereyim. Daha sonra arasında vererek alt kısmımızı tamamlamış olalım. İpimi tığ battısına sabitliyorum ilk başlarken. Burada bir zincir çekip örümcek yapıyorum. Başına üç kez alıyorum. bir, iki, üç tığ battısı atlayıp dörde giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. üç zincir çekiyorum. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki trabzan, başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç tane trabzan yapıyorum. dört mü acaba diye bakıyorum. Evet, dörtmüş arkadaşlar. dört tane toplamda ilk başta çekmiş olduğum zincirle beraber dört trabzan yaptım. dört zincir çektim. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. sekiz trabzan daha yapıyorum. iki, üç, başına bir al gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki alalım. dört, beş, altı, altı, yedi ve sekiz. Hemen aşağıdan yandaki tığ battıya girip yandaki tığ battıma girip sabitliyorum. İşlemimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi vereceğim arayı veriyorum. üç zincir çekip yanda kapattım. Bu birinci aram. üç zincir çekip yanda kapattım. Bu ikinci aram. üç zincir çekip yanda kapattım. Üçüncü aram. üç adet zincir çekip yanda kapattım. Dördüncü aram. Verdiğim ara bu kadar. Bir zincir çekip yine örümcek yapıyorum.
Başına üç kez alıyorum. bir, iki, üç tığ batısı atlayıp dörde girip önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Şuradaki yaptığımız işlemin aynısını yaparak alt kısmını tamamlıyoruz. Üst kısmı için renkli ipimi tığıma sabitledim. Şu bıraktığımız yuvaya girip ipimizi sabitleyelim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip girip kapattım. beş kez beş adet zincir kapatıyorum. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Girip kapattım. beş adet zincir çekiyorum. Girip kapatıyorum. beş kez zincir çekip girip kapatıyorum. Yani beş kez beş zincir kapattım. Şu an bu şekildeyim. Şimdi buradaki zincir sayımız kaçtı? Unuttum gibi sanki. Modeli çıkardım ama kaç gün geçti üstünden. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekip dönüş yaptım. Bir tane bakın şundan bırakıyorum. Arada bir beş zincirle yuva. İkinciye girip kapatıyorum. Tekrar on adet zincir çekiyorum. Bir tane bırakıyorum. İkinciye girip kapatıyorum. Tekrar zincir çekiyorum. Bir tane kaldı burada beş zincirli yuva. Hemen yuvaya girip yanında dibinde kapatıyorum. Arada o beş zincirli yuvayı bırakıyorum. İki zincir çekip düz yüzüne döndüm. Yuvaya girdim, kapattım. iki adet zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. iki adet zincir, yuvaya gir, kapat. Bu şekilde dolduruyorum. iki adet zincir, yuvaya gir, kapat. iki adet zincir, yuvaya gir, kapat. iki adet zincir, yuvaya gir, kapat. iki, dört, altı, yedi, sekiz kez iki adet zincirle doldurdum. Yandaki yuvaya girdim. Bir sık iğnesi ile tekrar burayı da iki adet zincir çekerek dolduruyorum. iki adet zincir çek, yuvaya gir, kapat. iki oldu. üç, dört, beş, altı, Yani yedi veya sekiz kez iki adet zincirle buradaki yuvalarımız doluyor arkadaşlar. sekiz. Hemen son yuvama da bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Buraya da işlemi aynı tekrar ediyorum. iki adet zincir yuvada kapatıyorum. iki adet zincir kapat. altı, yedi, iki adet zincir kapat, sekiz. Yeşil yuvama girdim. Bir sık iğnesiyle sabitledim. Bir de zincir çekip ipimi kırdım. Gördüğünüz gibi oldukça kolay bir model. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize de sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.